Tasavvuf büyüklerinden Şeyh Ahmet bin Harb'in Behram adında yaşlı bir komşusu vardı ki mecusiydi. Yani ateşe tapardı. Ahmet bin Harb Hazretleri bir gün Behram'a iman telkininde bulundu. Ya bak ölüp gideceksin. Gel bir iman et. Yaşlı mecusi dedi ki, ey Müslümanların ulusu, sana üç şey sorayım. Cevap verebilirsen senin dinine iman edeceğim. Şu üç soruma cevap ver. Ahmet bin Harb rahmetullahi aleyh, sor bakalım dedi, ne soracaksan. Behram, Allah bu halkın için yarattı. Bir. Ve dahi rızkını da verdi. Fakat niye bunları öldürür? Madem yarattı, rızkını veriyor, niye öldürüyor? Madem öldürür, neden diriltir? <laughs> Evet, yarattı, rızkını da veriyor, niye öldürür? Yani öldürdü, neden diriltir? Niye yarattı? Niye öldürüyor? Sonra niye diriltiyor? Evet, bize şu sorulara biz ne cevap vereceğiz şimdi? Ahmet Hazretleri dedi ki, halkı yarattı ki onun varlığını ve birliğini bileler. Yani kendi varlığından haberdar etmek için insanları yarattı. Yani hani var ya, künzü kenten mahfiyen fe ahtu en urefe fe halaktül halk. Bu tartışılıyor bazı hadis kaynaklarında. Ben gizli bir hazineydim. Bilinmeyi, sevilmeyi murad ettim. Onun için beni sevsinler, beni bilsinler diye mahlukatı yarattım. Niye? Mahlukatı yarattım ki beni bilsinler. Onun varlığını ve birliğini bileler. Bunun için yarattı. İlahi kudret ve azamet tecellilerinin idraki içinde olalar. Rızkını verdi ki onun rezzaklığını ve merhametli olduğunu bilsinler. Onlara rızık vermeseydi, e peki yarattı bizi de nasıl bir varlık bu diye soracaklardı. Rezzak olduğunu, merhametli olduğunu bildirmek için de Allah merhametinin ve rezzakın tecellisi olarak da onlara rızık verdi. Ve öldürdü onları ki onun kahharını öldürebilir diye. Geri diriltir ki onun bakiliğini bileler. Velhasıl hayatın her safhasındaki hadisat ve vukuatta onun kaderi mutlak olduğunu bileler. Yarattı ki beni tanısınlar. Öldürüyor ki benim her şeye gücüm yeter. Diriltiyor ki, diriltiyor ki tekrar hayat fani, işte ebediyet baki. Behram bunları duyunca iman etti. Fakat Şeyh Ahmet Harp o an dehşete kapılarak bayıldı. Bayıldığında Üstad ne oldu diye sordular. Dedi ki o an bana bir hitap geldi ki Behram yetmiş yıllık ateşe tapan bir kafirdi, şimdi Müslüman oldu. Sen yetmiş yıllık Müslümansın, son nefesinde ne olacağını biliyor musun?
<laughs> Evet, Behram yetmiş yıllık bir kafirdi. O şimdi Müslüman oldu. Peki sen yetmiş yıldır Müslümansın. Peki son nefesin ne olacak? Bunu bile biliyor musun? Demek Hazret her şeyi farklı okuyor. Aslında gelen ses onun içinden gelen bir sestir. Ya şu yetmiş yıllık Mecusi şimdi Müslüman oldu. E peki de ben yetmiş yıllık Müslümanım. Acaba benim son nefesim ne olacak? Dolayısıyla her nefesimizi dünya hayatımızın son anını hayırdan ibaret kılacak bir kıvamda geçirmeye gayret etmeliyiz. Buna ilaveten de ebedi kurtuluşumuz için daima Hakk'ın rahmet ve mağfiretini niyaz ederiz.